Aşağıda bir bölgede etkili olan meltem rüzgarları gösterilmiştir. Buna göre meltem rüzgarları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gündüz ve gece sıcaklık ve basınç farkına bağlı olarak meltemler oluşur. Yani günlük basınç farkları, farkları bunun sebebini oluşturuyor. İklim üzerinde önemli etkileri vardır. Özellikle iklim üzerinde etkili olanlar daha çok büyük alanları etkileyen rüzgarlar ki bu meltemler daha çok günlük ve lokal olarak daha dar alanları etkiliyor. O yüzden iklim üzerinde önemli etkileri yoktur. Kara ve denizlerin farklı ısınma ve soğumalarına bağlıdır. Gündüz karalar çabuk ısındığı için daha sıcaktır ve o alanlar alçak basınçtır. Denizler ise geç ısındığı için daha soğuktur. Karalara göre o alanlar yüksek basınçtır. Ve rüzgar da yüksek basınçtan her zaman alçak basınca doğru olmak, olmakta ve bu şekilde bir hareket gerçekleşmektedir. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gerçekleşir. Gün içinde esme yönleri karadan denize ya da denizden karaya şeklinde ya da dağdan vadiye, vadiden dağa doğru değişmektedir. O yüzden burada iklim üzerinde önemli etkileri ki tabii ki lokal etkileri olacaktır ama önemli etkileri yok. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Mısır ve Libya'dan Akdeniz'e doğru esen, kuru ve tozlu olarak esen rüzgar hamsindir arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Süleyman Bey rüzgarları anlatırken aşağıdaki tabloyu çizmiştir. Tahtaya çizmiş. Bu tabloda hangi rüzgarın özelliği yanlış işaretlenmiştir? Alizeler doğru arkadaşlar. Batı rüzgarları doğru. Kutup rüzgarları doğru. Sürekli demiş. Bunlar doğru. E, musonlar devirli. E, belli dönem denizden karaya belli dönem mevsimden mevsime değişir. Doğru arkadaşlar. Bunlar hep doğru. Meltemler yereldir. Doğru. Fön rüzgarları yereldir. Doğru. Hamsin devirli. Hamsin devirli değil arkadaşlar. Burada yanlış bir bilgi var. Sirocco yerel, Mistral yerel, Bora yerel, doğru. Bunlar doğru ama Hamsin devirli bir rüzgar değildir. Yanlış işaretlenmiş. Cevap D seçeneği arkadaşlar. Aşağıda bir bölgede gün içinde vadi ve dağda ölçülen basınç değerleri verilmiştir. Ee, vadideki basınç bakın arkadaşlar. Ee, yukarılarda basınç daha az dikkat ederseniz. Bu bölgede oluşan rüzgarın adı ve esme yönü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani yüksek basınçtan alçak basınça doğru arkadaşlar rüzgar olur. Şu şekilde. Yani vadi tabanından dağın zirvesine doğru bir esiş yönü söz konusu olur.
Bu bölgede oluşan rüzgarın adı ve doğrultusu diyor arkadaşlar. E, vadi meltemi e, ve zaten gündüz arkadaşlar bu şekilde oluşur. Cevap E seçeneğidir. Vadi meltemi gece e, demiş. Bu değil arkadaşlar. Dağ meltemi gündüz, dağ meltemi gece, fön rüzgarı gün boyu. Hayır, vadi meltemi gündüz arkadaşlar. Gündüz bu şekilde olur. Cevap E seçeneği. Havva Hanım yüksek lisansını yapmak için gittiği İngiltere'de yıl boyunca şiddetli rüzgarların estiğini ve okyanus üzerinde esen bu rüzgarların bol yağışa neden olduğunu gözlemlemiştir. Avrupa'nın batı kesimlerinde batı rüzgarları etkili arkadaşlar. Yukarıda özellikleri anlatan rüzgar aşağıdan hangisidir? Batı rüzgarları. Cevap E seçeneği.
Yukarıdaki haritada etkili olduğu bölgenin gösterildiği rüzgar aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle ülkelerin batı kıyılarında etkisini gösteren orta kuşakta etkili olan sürekli rüzgarımız batı rüzgarlarıdır. Alizeler tropikal kuşakta etkisini göstermekte. Muson rüzgarları Güneydoğu Asya'da daha çok etkili olmakta. Fön rüzgarları dağlık alanlarda aşağı doğru inen havanın sıcak kuru bir etki yaratması, kutup rüzgarları daha çok kutup kuşağında etkilidir. O yüzden burada baktığımızda ülkelerin batı kıyıları ve orta kuşakta etkili olan batı rüzgarları C şıkkı doğru cevabımız oldu.
otuz derece enlemlerinden ekvatora doğru esen ve tropikal kuşak kıtalarının doğusuna yağış getiren rüzgar alizelerdir arkadaşlar. Bunları biliyoruz artık. Cevap A. Rüzgarlar enlem etkisiyle ulaştıkları bölgelerin sıcaklıkları üzerinde etkili olurlar. Buna göre aşağıda verilen ülke ve etkili olan rüzgarlardan hangisinin sıcaklığı artırması beklenir? Kanada kutup rüzgarları sıcaklığı düşürür. Hindistan'da kış musonu karadan denize doğru eser, sıcaklığı düşürür. Türkiye'de karayel arkadaşlar sıcaklığı düşürür. İngiltere'de batı rüzgarları otuz derece enleminden altmış derece enlemine doğru gider. Sıcaklığı artırır bu arkadaşlar. Ee, Bosna Hersek'te bora sıcaklığı düşürür. Cevap D seçeneği. Yer şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde rüzgarın hızı azalır. Yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerin hangisinde arazi düz olduğu için rüzgarın hızının daha fazla olması beklenir? Arkadaşlar bakın şuralar Amerika kıtasının bu kıyılarında e, kıvrım dağlar var, sıra dağlar var. Yoğun dağlık arazidir. Güneydoğu Asya yoğun dağlık arazidir. Bu iki numarayı da Avrupa'nın ortasında İsviçre taraflarında Alp dağları var. Burada en sade yapıya sahip olan Kuzey Afrika'daki şu çöllerdir arkadaşlar. E, sade bir yapıya sahiptir. Engebelilik azdır. Cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıda verilen izobar haritasında, eş basınç haritasında bundan yararlanarak aşağıdakilerden hangisi tespit edilemez? Bakalım. Yüksek basınç merkezlerinin sayısını tespit edebiliriz. Rüzgarların esme hızı, esme yönünü tespit edebiliriz de esme hızını tespit edemeyiz arkadaşlar. En düşük basıncın hangi değerler arasında olduğunu tespit edebiliriz. İzobar eğriler arasındaki basınç farkını tespit edebiliriz. Basıncın azalma yönünü tespit edebiliriz. Nerelere doğru azalıyor? Bunu tespit edebiliriz. Ama rüzgarların esme hızını tespit edemeyiz. Cevap B seçeneği.
Ufuk, coğrafya dersinde yerel rüzgarlarla ilgili bir araştırma yapmış ve araştırmasını sınıfta arkadaşlarına anlatmıştır. Bu çalışma sırasında Akdeniz havzasında etkili olan yerel rüzgarları anlatırken bir rüzgarda hata yapmıştır. Ufuk'un anlattığı rüzgarlardan hangisi Akdeniz havzasında etkili olan yerel rüzgarlardan biri değildir? Mistral'e baktığımızda bu Akdeniz havzasında etkili olmakta, Fransa'da etkili olan soğuk bir rüzgardır. Etezyen özellikle Türkiye'nin de kuzeybatı kısmında etkili olan ve Avrupa'da yine dikkate aldığımız soğuk ve kuru bir rüzgardır. Bora İtalya kısmında, Hamsin yine Sahra Çölü'nün olduğu kısımdan kaynaklı ve yine Akdeniz havzasında etkili olan yerel bir rüzgardır. Tornado ise tropikal fırtınalar kısmında değerlendirilebilir. Bu daha çok tropikal kuşağa yakın alanlarda ve o çevrede ve yine okyanus kıyılarında daha çok etkilidir ki Akdeniz havzasında bunu söylemek mümkün değil. Ayrıca bu yerel bir rüzgar da değildir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Rüzgarlar enlem etkisiyle sıcaklık üzerinde etkili olur. Genel olarak kutuplar yönünden gelen rüzgarlar havayı soğuturken ekvator yönünden gelenler ısıtır. Aşağıdaki rüzgarlardan hangisinin etkisi sözü edilen genelleme ile ilgili değildir? Batı rüzgarları orta kuşakta etkili olmakta, enlem etkisini burada görmekteyiz. Hamsin, Mistral, Yıldız da soğuk ya da sıcak karakterli kutup ve ekvatordan gelen yerel rüzgarlar içerisinde sayılır. Ancak fön bir dağı aşarak hava kütlesinin aşağı doğru inerken sürtünmenin de etkisiyle sıcaklığının her yüz metrede bir derece arttığı bir rüzgardır. Yani bunun enlemle, ekvatorla, kutupla değil özellikle bir dağı aşmasıyla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu genellemeye uymuyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu.